Orta sahaya ne? Şu anda Türkiye'de belki Çok de bir iki gerçekleştiren bir 10 maçta 107 gol yani evet yanlış duymadınız. Güven Spor teknik direktörüyle ile evet. beraberiz. Bakalım 107 gol 10 maçta kolay mı iniyormuş? Evet. Hocam 10 maçta 107 gol yemişsiniz. Bu bir rekor esasında ben Türkiye amatör. Ben, ben yemedim. Bizim takım Önce bunu ayıralım. Futbol oyunu 3 ihtimalli bir oyun. Yenmek, beraberlik ve mağlubiyet. Bizim için iki ihtimalli. Beraberlik ve marbiyet. Biz daha üçüncü ihtimali göremedik sevgili kardeşim. Üçüncü ihtimali biz daha göremedik. O Atakan'ı bulacağım ağzını burnunu kıracağım o Atakan. I. Kalecini. Abi dedi ben hep pol kaleciliğinden kurtulmak istiyorum dedi. Beni hep pol kaleciliğinden alın dedi. Oğlum dedim futbola en benzemez. Biri ayakla biri elle oynanıyor. Çok büyük fark var. Güzelebileceksin mi? Abi ben her şeyi yaparım futbolcama için. Koyduk kaleye. Gelen alıyor, giden alıyor. <laughs> Alışmış şimdi handbolda şöyle bir zıplama vardı bak. Şöyle bir zıplama var. Handbolda. Ha, böyle zıplar handbol kalitesi Lan futbolu uç lan! Dokuz! <laughs> <laughs> Pul senin futboluna be! Uç gidin lan! Bu ne? Bu ne? Yedek kaleci. Yersin 107 golü. 107 golü yiyince benim burada... ...benim yerim burasıdır arkadaş. Ben burada dururum. Buradan gol yiyince var ya, buradan o giriş, bana burada arkadan neler giriyor, haberin yok. Arkada seyirci var. Bizim bugün 107 tane seyircimiz vardı maçta. Toplam golünüz kaç? 107. Nasıl anlatacağım ben seyirciye? Adam başına bir gol yedik mi diye. Yani? Ha ama şimdi bak, ben takımın dino, şey benim takımın e şey derler. Dinamosu. E, Fink. Benim takımın dinamo, dinamosu. Yabancı ürkü. Fink yabancı uyruklu. Kendisi İskandinavya'dan. Ben bunu serbest oynatıyorum. Bak ben bu takıma çok diziliş denedim Dört, dört, iki. Şu anda benim çocuklar dört, dört, iki dizilişinde. Evet. Ya ben bu takıma sıfır, sıfır, sıfırı denedim ya. 0, 0. Evet hiç oyuncusuz. On bir kaleci. 11 kaleci. Kalede mi bekliyorlar Kalede yan yana dizdim buraya. Hocam öyle bir futbol anlayışı... 11'ini de böyle yan yana dizdim bak. Hocam öyle bir futbol anlayışı mı? <laughs> He bu işte global futbol anlayışı. 11'ini de dizdim yana. Lan bir adam dedin 70 santim. 11 kişisiniz yan yana dizin kaçı der? Eni tabi eni. Boyu 70 santim olan da var bizde. Danya. Forvet. Diyor ki, hocam ben kafa topuna çok iyi çıkarım. Ulan kafa topuna çıktım, benim omzuma geliyor zaten. Kafa topuna çıktı mı? Danyar. Bunun kaleye şut atması yasak. Benim takımda forvetlerin kaleye vurması yasak arkadaş. Bunlar 7 şut vursalar, 10 şut vursalar, 100 tane vursalar birini kaleye sokamıyor bunlar. O zaman vurma. Hani zaten vurmuştu, vurma bir şey değişmiyor ki. Ya vuruyorsun alta gidiyor benim içim eriyor 100 gol kaçırıyorsun bari gol yani vurmazsan gol de kaçırma olmuyor zaten ben buradan bıraktım rakip teknik direktörle burada ikimiz izledik maç çünkü burada dönüyor maç başka yere gitmiyor bizimkiler dikiyor topu buradaki bir tane bırakmışlar bu buraya geri atıyor burada oynanıyor maç hem şey daha da iyi oluyor yani böyle böyle bakasın yok çünkü buraya çıktı mı buradan kontra atakla buradan giriyor Selahattin var onlarda bir tane. Pire gibidir. Buradan gelir böyle dolaşır. Böyle zikzaklar çizer. Gelir burada gelir. Atakan böyle zıplar. Kolu buradan vuruyor. Nereden yediniz? Nereden yediniz? lanetle? Nereden yediniz? Ahılsızlar. Nereden yediniz? Hocam hata hiç kendiniz aramayı düşündünüz ya. ya ben şimdi bu takıma daha ne yapayım? Ben takımın dominosu olarak Fink'i seçmişim. Bak Ç Mehmet Dilek'le Danyal'ın kaleye şut atmaları yasak. Buraya girse bile bak boş kaleye girse bile atacak Fink'e geri. Ha Tahsin. Gol bur buradan Tahsin diyor hocam ben uzak şut vurabilirim. Bir hareket yapacaktım da şimdi. Hocam buradan şut atabilirim. Buradan topu nereye attı bilmiyorsun bir sefer. Buradan benim kafaya attı topu la. Buradan lan. Bak buradan girmiş hatta böyle gelmiş ya yani sırtı bana dön. Serkan top geldi mi orta saha hiç bakma etrafına. At fırka. Yılmaz at fırka. Musa at fırka. Sait at fırka. Mehmet Boş, at Fink'e. Ha Fink. Yunus at Fink'e buraya. Ha Fink peki. Fink hocam böyle bana bakıyor. Hocam ben nereye koşacağım? Lan koş. Hocam o da yetişiyor. Lan koş oğlum. Nereye koşacağım hocam? Lan koş şuraya. Ben artık kendimi takımıma ve sevdiğim insanlara adadım. İki tane çok güzel çocuğum var. Kupalarınız. Kupalarım var. İki tane çok güzel çocuğum var. İdeallerim yüksek. Dibli. Daha iyi yerlere geleceğim. İki tane çok güzel evladım var. Onların da isimleri burada. Burada. Çocuklarınız mı acaba? Benim evlatlarım. Berk'le Ayşegül. Ha şey. Edin, evlat edindiniz. Yok benim öz çocuğum. Etleriniz. Hayır kendi yavrum benim çocuğum. Evladım. Yani karımla ortak. Berk Ayşegül. Evet. Ayşegül çok tatlıdır. Belki 7 yaşında. Ayşegül'ü bu yaz okuluna verdim. Discovery Channel'ın bir yaz okulu vardı. E, Bengal ormanlarında geçen. Evet. Orada 7 aylık bir başka arkadaşları doğal ortamına alışma kursu var. Onu alacak. Gelip ilkokula başlayacak. Belki birinci sınıfa. maşallah saçları özel. <laughs> bu değil mi? Evet. <laughs> bu bana benziyor da bu şey çekti. E, anneannesine çekti kayınvalide. Ona benziyor işte. Ağzı yamuk. Pis iğrenç bir ağzı var. Kadın böyle Biz Böyle bir kadın. <laughs> <laughs> ne çirkin şeyler şunlara bak. Ay <laughs> canlarım benim. Ne çirkin şeyler.